Kur'an'ı neden anlamıyoruz? Çünkü bizimkinden başka teolojik teorileri okumayı gereksiz, kafa karıştırıcı ve hatta günah olarak gördük. Kur'an'da de ki ben bu işi ilk defa yapan türedi bir elçi değilim. Bu vahyi öncekileri tasdik için gönderdik ifadelerini, bu işin önceleri de var. Dönüp insanlar neye, nasıl, neden inanmış, nerede hata yapmış, son vahiyle hangi yönlerden ortak mesajlar içeriyorlar merakını duymadık. Din kavramı, dinler tarihi, din sosyolojisi ve psikolojisi ve dahi din felsefesi konularında altyapı tesis etmeden anlamaya çalıştık. Sonuç ortada. Kendi anladığını zannettiği şeyi tabulaştıran, zannı iman edinen papağan güruhlar.